Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün e, bu arada arkadaşlar pek enerjik bir giriş yapamadım.
Ne diyor bu?
Bugün e, bir oyun çekme kararı verdim ve beamng Drive çekeceğiz. Arkadaşlar kaç gündür neredeyim bunun hakkında konuşalım. Arkadaşlar çok kötü hastalandım. O yüzden bile gelmiyordu kanala. E, hala şu an hastalığım var. Sırf hastayım hasta şu an bu video
Идем дальше.
bu videoyu çekiyorum. O yüzden bir like atarsanız çok sevinirim. Daha da enerjik bir giriş yapamadım. Lan! Araba gitmiş. Size tanıtacağım, araba gitmiş. Neyse bugün sizinle beraber B M W E otuz otuz altı modunu inceleyeceğiz beamng'de. Bunu daha önce bir bunu bir kanaldan gördüm. Ee, Yasin abi ben takip ediyorum. Kendisini de seviyorum. Ondan görmüştüm şu mod. Güzel bir mod. Bayağı da iyi bir mod. Bugün üç tane araba tanıtmayı düşünüyorum. Ya da bir tane de olabilir. Belki bunu tanıtırım sadece. Şimdi bu aracımızın motorunu kapatalım arkadaşlar. Şimdi araçtan bir inelim. Evet, bu arada hastayım, kusura bakmayın, sesim iyi de, iyi de gelmiyor olabilir.
Tamam kardeşim.
Ama artık böyle ne yapıyorsunuz lan şerefsizler. Neyse. Ee, videolar gelebilir yani, haberiniz olsun, böyle videolar çekmeyi düşünüyorum. Şimdi bir şeyini açalım bakalım kaputunu. Evet, motorumuz bu şekilde. B M W'nin motoru. Güçlü motor. Kaputun motorunu sonra açılıyor. Evet, şöyle kapılarımız da açılıyor. Bakın. Görün. Şu arka, arka da açılıyor. Göstereyim bakın. Arkası da bayağı varmış yalnız lan. Şurada benzin kapağı var. O açılsa iyi olurmuş. Açılmıyor olsun. Böyle. Böyle arkadaşlar. O zaman bu aracımızı yavaştan sürmeye başlayalım. Bu arada direksiyon setiyle gönül ister ki sürmek isterim ama o kadar halim yok ki direksiyon setiyle bile uğraşamadım. O yüzden mecbur ne yapacağım? Klavyeyle süreceğiz. Evet, aracımızın sesi bu şekilde çalıştırınca. O zaman yavaştan yolculuğumuza başlayalım. Aracımız bu arada çok iyi. Bakın şu içini falan modun sahibi bayağı iyi yapmış. O zaman yolculuğumuza başlayalım yavaştan. Birazdan bir sohbet edelim istiyorum sizinle, böyle güzel bir sohbet ederiz. Bakalım önümüze araç var mıdır? Geçsin bunlar. Geçin birader, geçin.
Tamam, o zaman gidelim. Arkadaşlar nasılsınız? Yani iyi misiniz? Bayağıdır da gelmiyordum bu e, saçma sapan yok. Böyle ne oldu biliyor musunuz? Göğsümün şurası ağrımaya başladı. O zaman hasta değildim tabi. Lan ne oluyor oyum diyorum. Ne oluyor amına koyayım diyorum. Kalbimde de bir şey yok. Sağlam diyorum. Ben daha gencim aslında. Dur lan yavaş yavaş. Bir tane vuracağım şimdi. Neyse. Ee, ne diyordum? Kalbimde de sorun yok. Lan ne oluyor bana diyorum arkadaşlar falan. Neyse. Bu arada orada kaza oldu. Neyse. Doktora moktora falan gittik işte, dedi senin göğüs ağrın falan öyle olabilir, göğüs ağrın falan dedi. Ondan sonra gerçekten korktum o zaman, hastanenin başlangıcıymış. Korktum arkadaşlar. Öyle böyle değil. Dedim ne oluyoruz diyorum yani, ne oluyoruz dedim. Bir ölüm koptu. Dedim ben adam ben sağlam adam, benim kalbim sağlam, nasıl olabilir öyle bir şey? Yani garip bir durum oldu öyle, bilmiyorum. Sonra işte falan kalpçiye randevu aldı. Bir ara hastanede yattım. Bir, bir, bir iki saat hastanede yattım. Serum verdi doktor, Allah razı olsun. Ondan sonra işte şu, bugünlük biraz iyiyim. Dün biraz sersemliğim falan oldu. Onun dışında bir şeyimiz yok Allah'a şükür. Vallahi arkadaşlar böyle boğazım da ağrımıyor. Büyük ihtimal son zamanlarda yeni çıkan grip salgınına yakalandığımı düşünüyorum. Ya siz hasta oluyor musunuz? Bana onu söyleyin. Bilmiyorum. İshalim de başladı. Ayıptır söylemesi. Saçma sapan şeyler oluyor. Niye öyle şeyler oluyor anlamadım. Neyse. Allah beterinden korusun diyelim. Ne diyelim yani arkadaşlar. Daha beteri de olabilirdi. Daha kötüsü de olabilirdi. Allah beterinden korusun diyelim. Neyse. Trafiğimiz böyle gidiyor. Birazdan da bu arada yanlayacağız arabayla. Haberiniz olsun diye söylüyorum. Tabii gönül ister ki hastalanmayalım ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Kader bunu istiyorsa yapacak bir şey yok. Hastalanmamı istiyorsa yapacak bir şey yok. Benim de bu süreçte çok kendimi korumam lazım. Çok kendimi korumam hep. Hep arkadaşlar ayıptır söylemesi, her akşam yıkandım. Sonra o soğuk camın önünde yattım ve öyle yaparsan ne olur? O hastalık da gelir seni bulur.
Benim annem
Öyle olur yani. Hasta keyfim olur. Bir ara işte bulantım falan oldu. Şimdi iyiyim çok şükür de. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar videoları neden aksatıyorum? Ya ne bileyim. Keyfim de olmuyor bazen, anlamıyorum. Canım sıkılıyor. Keyfim ama artık videolar gelecek. Yavaştan. Yeni yeni videolar çekmeye çalışacağız. Bakalım. İnşallah. Bugün de Yasin abi izlerken aklıma geldi. Lan dedim bu adam video çekiyor. Ben de video çekeyim dedim. En iyisi dedim. Çektim arkadaşlar işte öyle. Öyle aslında anılarımı anlatacağım bir şey de yapabiliriz. Video serisinde olabilir böyle. Yani bir yandan modları tanıtırım size. Hem bir yandan böyle anıları şey yapacağım videoları. Şunu şey yapacağım. Sollayacağım da yana bakıp duruyorum ikide. Risk budur.
Risk budur.
Huhu.
Akşamdan beri ağrıyor. Efe'ye bakayım diye şey yapayım. Kendim elim değmedi bu tarafa.
Allah.
Zahmet olmaz değil mi?
Bu arada arkadaşlar şey aldım. Yakında videosu gelir. Logitech G yirmi dokuz vitesi aldım. Ee, onun dönüştürücüsünü aldım. Daha gelmedi. O da geldiği zaman e, Amazon'dan bu arada on bir Ekim tahmin ettim yurt dışından geliyor. Geldiği zaman videosunu çekeceğim inşallah. Allah nasip ederse. Bu arada kaza yapmayalım, aman Allah korusun. Şuradan geçer miyiz ki? Ha, şu yandan geçerim gibi. Geçtik. Bu arada tabii beamngdrive'da mod kurmayı bilmeyen yoktur ama bilmeyenler için de göstereyim nasıl kuracağınızı. Bak ne yapıyor bu ya? Allah Allah. Sollayacağım onu da. Önde araba var mıydı? Ben görmedim. Büyük ihtimal olmayabilir, olmayabilir.
Nereye gitti lan bunlar?
Ne abi?
Nereye gitti annenle teyze?
Bilmiyorum ki. Annem böyle anlamadım, bak bakayım. Annem bir, yer, bir yerini tuttu gitti. En son ne oldu ben de bilmiyorum. Evet arkadaşlar şöyle aracımızı sürelim. Burada yavaşlayalım birazcık şuradan. Evet. Yanlayabilirim aslında.
Hayır.
Lan dedim bunlar nereye gitti? Evden mi kaçtılar? Emniyeti arıyordum hemen.
Yok ilaç.
Vallahi arıyordum emniyeti.
<laughs> Şu yandan geçer miyiz be?
Oğlum sen niye ilgilenmiyorsun lan bunlarla?
Ben video çekiyorum abi şimdi.
Ha, ha geçmiş olsun.
Video çekiyorum YouTube'a.
Ne oluyor lan?
<laughs> Evet.
Hepinize bir şey mi oluyor lan? Ah kalbim.
Mas.
Onun kalbi gitti.
Abi ne oluyor ya?
Kalbim durmuş abi.
Durmuş mu?
<laughs> Çakmış.
Video konuk oldum bu arada, hoş geldin sen de.
Video garip oldu.
B M W sürüyoruz.
Ha abi.
E, E, E otuz altı.
Abi ne biçim sürüyorsun abi sen bunu ya?
Şşt, dur.
Oy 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 oy.
Çekti mi videonu?
Aa, abi sen.
Gördün mü? Şu yandan geçersem iyi olur ama.
Ha. Abi abi kaza yaptırma abi ya. Daha gençsin, gözünü seveyim abi arabada.
Oy bir şey olmadı oğlum, nasıl geçtim orada?
Abi,
Oo nasıl geçtim oradan öyle?
abi ne yapıyorsun abi?
Abi çok iyi lan.
Abi öyle şey makas atma abi öyle ya.
<laughs> Abi video video yoksa aksiyon çıkmaz.
Abi bak yapma. Abi,
Oo yandan geçtim.
abi makas ata ata, ata gidiyorsun oğlum, tehlikeli lan. Senin ehliyetini ben altı aylığına alıyorum abi.
<laughs> Doğru.
<laughs> Vallahi olmaz böyle.
Hay Allah'ım ya.
Yok abi yok, kaza yapacaksın abi, olmaz öyle ya.
Önde bir B M W var, dur.
Hmm.
Yavaş. Bu arada bir direksiyon seti olsa kral makas atarız ama klavye olduğu için maalesef.
<laughs> Gene mi? Ulan videolarda da şimdi orada. Şey Deniz'in bir şeyini izledim.
Şimdi, şimdi evet, B M W'yi de solladık.
Uyuyormuş o.
Gençler nasıl?
Menajeri. Uyuyordum diyor. Gürültüyü herkes inince ben de indim, aşağıda da gördüm diyor.
Oo, nasıl yaptım gördünüz mü?
Bizi diyor e, evet diyor iki ay önce biz ticari olarak ayrıldık ama husumet yok aramızda diyor.
Gençler sizi nasıl sürüyorum? Sizi nasıl sürüyorum arkadaşlar?
Acımızı bile yaşayamadık, hakkını helal etmiyorsun diyor.
Yasin abiden daha iyi sürüyor mu? Allah no.
Senin ananı arvadını sikeyim ben. Amına.
Of!
O kazayı da ben yapmadım diyor.
Kaput gitti lan.
Benden önce diyor.
Yasin abiden daha mı iyi sürüyor dedim, kaput gitti. Bir saniye şunlara bakalım. Abo. Lan şerefsiz sen niye çıkıyorsun benim önüme ya? Şu piç şu piç. Sinyal verdi ama ben orada pek konuşurken fark etmedim, arabanın önü gitti. Neyse.
Diyormuş ki ölse öldüreceğim ben onu bir gün diyor. Allah Allah.
Neyse yeniden yapalım. Bu arada devam ediyoruz buradan. Aslında dur dur piyasa modumuzu açalım mı? Piyasa modumuzu açalım hemen, şuraya park et. Hemen piyasa modumuzu açalım. Şeyleri yakalım.
Annemi bazen öldürmek istiyorum diyorum.
Nasıl yakacağız? Nasıl yakacağız ki şey o? Piyasa moduna nasıl geçiş yapacağız? Sisleri yakacaktım. Neyse kapandı, boşver. Neyse devam edelim biz yolumuza. Birazdan da bu arada açarım videonun sonunda büyük ihtimal bulursam. Sis farlarımızı açarız. Ya böyle bir video çekmek istedim ya yani. En azından da olsa bir takipçilerimi falan göreceğim. Böyle Bir dakika. Gençler yan oradan geçer miyim sizce? Bence geçeriz ya. Ne diyorsunuz? Bence şuradan geçtim. Geçtim. Çok iyi geçtim. Şuradan da geçtim.
Bilmem ki
Oy, çok iyi geçtim hem de.
Başka da kimse.
Allah.
Kazadır be. Ama niye o zaman cinayet masa alsın değil mi?
Başka da kimse.
Yok be, kızı böyle itti arkadan herhalde.
Ama kimse
Ama o zaman ay diyor.
Evet, şöyle.
Niye öyle ay diyor?
Ya da zorla attılar.
O.
Kızı e ama öyle olsa şimdiye kadar tutuklarlardı.
Oy, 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 oy.
Her yerde kamera var.
Toparladım.
Tabii canım.
Belki de tutukladılar, nereden biliyorsun?
Toparladım. Vallahi toparladım.
Hiç ortada yoklar ama.
Ters şerit.
Hadi ya.
Ters şerit toparladım.
Bekle gözaltında sorgudalar.
Toparladım.
Hiç yok.
Ama olsa açıklarlardı.
Toparladım. Ters şerit toparladım.
Ya.
Yok, balkonda duracağım ya. Güzel hava ya.
Burayı beğenmedin mi?
Sen sen rahat ol diye ben bunu giydim üstüme. Hani endişelenme diye.
Düşünen orada oturuyor.
Güzel hava ya. Vallahi bak. Üstüme giydim burada. Efe var mı? Daha yapacak bir şey var mı abi bak. Teyzem
Yok abi.
Çarşafa gir.
üzülmesin. Aa, onu da yaparım.
<laughs> Evet arkadaşlar,
Nokta askeri gibi orada duruyor.
Üzülmesin diye teyzem bak bunu da şey yaptım giydim lan.
şimdi makas atıp bakalım.
Şap.
Güzel hava. Soğuk olursa girerim korkma.
Makas ata ata giriyorum bu arada. Hop.
Hani bir daha zatürre olma yani.
Oy Allah Allah Allah.
Yok kızım esmiyor ya. Esse gideceğim.
Bir daha zatürre olmadan
Vallahi gel.
Öf ben bu araba
git.
Gelin bakın ya.
toparlanmaz. Aa, toparladım mı arabayı?
İyisin değil mi? Bak açıldı.
İyiyim, toparlıyorum da.
Günahımı almayın kız pambık gibi pambık.
Hop. Ay. Aa, yandan geçtim. Oho.
Kendine geldin biraz değil mi?
Aa, şey oyun oynuyor ya. Video çekiyorum bir de.
Oyun oynuyorum, oyun oyun.
Arkadaşlar bu arada annem de size bir selam söylesin. Hani videodayım. Takipçilerim selam söylesene.
Selam söylüyorum. Çocuğum çok hastalandı. Çok korkuttu bizi. Ah yavrum.
Evet arkadaşlar.
Çok korktuk, çok korktuk.
Vallahi arkadaşlar annem korktu, öldü, öldü, dirildi yani. Şöyle söyleyeyim size.
Ay sana video çekiyormuş da annem merhaba dedi diyor.
Şöyle söyleyeyim.
Gel sen de merhaba de.
Ya arkadaşlar annem öldü öldü dirildi yani gerçekten.
O yüzeyi ölçüyor.
Çok korktuk, çok. Teyzesi de çok korktu.
Merhaba arkadaşlar.
Bak geldi.
Arkadaşlar.
Merhaba. Ben de çok korktum.
Teyze.
Allah. İlk defa oldu çünkü. Hep bronşit tekrarlar ama ilk defa ağrın oldu.
Bir dakika. Evet arkadaşlar. Yani çok garip bir deneyimdi.
Çok şükür.
Çok da kötü bir deneyimdi.
Çok şükür kalbinde bir şey çıkmadı. Üşütmeye bağlı.
Çok şükür. Evet, üşütmeye bağlı.
Kas ağrısıymış.
Allah. Evet, Allah korusun bir şey çıkmadı.
Çok şükür yarabbim. Dikkat edin kendinize çocuklar.
Vallahi vallahi.
Üşütmeyin. Çok korktuk biz.
Evet arkadaşlar, dedim dediğini duydunuz. Vallahi ben öldüm öldüm dirildim ama Allah'tan bir şey çıkmadı. Bizimkiler falan çok korktu.
Adam çıktı içeriden.
Neyse işte. Bu arada ee, garip garip de tabii bu süreçte garip şeyler oldu.
Şöyle. Tabii bu arada bir böyle konuşarak beamng Drive videoları da çekebiliriz. Mesela aklımda arkadaşlar bir video fikri var. Ee, beamng Drive ama lastikler olmadan trafikte ilerleme. Öyle video da var. Mesela şey abimiz fren videosunu yapmış Yasin abimiz. Frenler olmadan işte gitme falan diye. Ee, yakında bu arada kariyer modu da gelecek. Hatta ben bugün büyük ihtimal kariyer modu çekmeyi düşünüyorum. Supra'm var. Oradan kariyer modu çekeriz.
Şey getireyim.
Şöyle bir gidelim bakalım.
Kaç para o?
Neyse gençler. O zaman bir tane daha araba tanıtalım. Ondan sonra videomuzu sonlandırırız. Çok da fazla uzun olmasın. Şöyle aracımızı ben park edeyim.
Dur ama bir daha giderse ihtiyaç olur.
Şimdi yeni bir araba sipariş edeceğiz. E, diyorum bir de bakın B M W E otuz var. Bunun modunu tanıtayım. Şu hangisini çağırayım? Benim sevdiğim modeli vardı. Şu. Onu çağırayım, bir onu göstereyim. Bunu da göstereyim. Bir yandan hani video kısa olmasın. Bu videonun başında B M W'lere bindik, B M W'ye bindik ya falan yaparız büyük ihtimal. Şimdi ha, bu aracımızın içinde bu arada çok güzel yapmışlar. Göstereyim. Ama bu e, aracımızı da gerçekten çok güzel yapmışlar içini. Şimdi istiyorsanız bir kaput mandaramızı açalım, bir dışarı çıkalım. Hayır!
Senin kafanı sikeyim.
O nasıl ya? Şaka gibi ha.
Gerek var mı ölçeyim mi? Evet.
Evet. Bu arada teyzem açımı ölçmeye geldi. Ölç lan.
İyi. Otuz altı buçuk.
Bu arada bunun gençler kaputu niye böyle? Tamam, bunu böyle kaldırmış, yapacak bir şey yok.
Gel ölç.
Kalkmıyor. Kalkmıyor. Niye kalkmıyor? Kaput kapandı diye mi? Ha, buradan açılıyormuş. Evet arkadaşlar, kaputumuz şöyle, içinde B M W M Power motorumuz var. Böyle içi. Kapatalım kaputu. Bunların biliyorsunuz, biliyorsunuz bunun şey versiyonu var. Kaydı Kaydı House var ya, Kaydı House Min G T. Onun böyle versiyonu var. Kapılarımız şöyle açılıyor. Arabamız. Güzel bir araba. Ben bu arada arkadaşlar bu arabayı seviyorum. Hatta bunun ben resmini çizdim. Ee, ekrana koyarım şuraya bir yere, resmini çizdim. O resim gerçekten güzel. Hatta belki topluluk sekmesinde paylaşabilirim yaptığım resimleri. Bu arada arkadaşlar bakın burası da böyle açılıyor. Arkası güzel. Bu arada bir yandan da arkadaşlar size bir sohbet daha edelim. Hani işte ara, araba konusunda. Öf, bunun sesi çok iyi ya.
Şuradan çıkacağız şimdi. Bu arada arkadaşlar artık Hot Wheels kanalına video gelecek mi abi diyenler için arkadaşlar gelecek ama çok sık gelmeyecek çünkü son zamanlarda Hot Wheels'e çok fazla harcama yapmışız. O yüzden artık Hot Wheels videoları sık sık değil, çok az az gelecek. Ee, genelde bu kanala yoğunlaşmışım çünkü Hot Wheels'lar yüzünden bu kanala çok ağırlık vermedim. Koleksiyonculuğu da bayağı abarttık yani. Bir keresinde o mesela o pahalıya aldığım Ferrari dört yüz doksan dokuz P almışım önce dolaptan. Bir baktım dokuz yüz lira olmuş. Yani ne gerek var? O yüzden size tavsiyem bu arada, bazı şeyler görüyorum, satışlar görüyorum. üç bin liraya La Ferrari falan satıyorlar. Sakın kanıp da almayın. Ya da yeni çıkan modelleri pahalıya satıyorlar. Sakın kanıp da almayın. Ee, onlar nasıl olsa düşecek fiyatları. Ben keriz gibi gittim. Atladım üstüne Ferrari'nin. dört yüz doksan dokuz P'nin üzerine gittim, atladım. Satın aldım ama sakın öyle bir şey yapmayın. Paranızı çöpe atmayın. Benim yaptığım gibi. Bir daha da zaten ben öyle bir şey kalkışmayacağım. Hatta bir ara arkadaşlar yapamıyorum diye koleksiyonculuğu falan bırakmayı düşündüm. Sonra dedim Efe bir dur orada. Sen o kadar yol gittin. Bırakma. Bu arada bu arabanın da şey hali var. Hot Wheels hali var. Belki yakında onun da videosunu çekerim. Alırız arabayı. Bu arada arkada bir B M W var. Şöyle göstereyim. Evet, gidiyoruz şu an arkadaşlar. Yolculuk gibi. Dediğim gibi Hot Wheels kanalına pek fazla ağırlık vermeyeceğim bu aralar. Öyle. Zaten hastayım. Havada çıkamıyorum. Bak geçen Ferrari'nin olduğu e, bir şeye gelmiş. Case gelmiş, almadım. Rafta gelmiş, almadım.
Belki olabilir.
Gidemedim çünkü hastaydım. Hem zaten saçma yani, niye gideyim? O zaman da işim vardı. Vitesi aldım o zaman. O zaman aldım vitesi. Ha, o zaman aldık çeviricisini ama çevirici hala gelmedi. on birinde mi ne gelecekmiş? Sonra pişman oldum. Aynı çevirici Pazarama'da da var. Ya ama İş Bankası'ndan iyi gelir dedim. E, çok saçma ya valla. Ya oğlum alt tarafı çevirici lan. Yurt dışında nasıl oluyor? O kadar insan kullanıyor ama arkadaşlar Logitech G yirmi dokuzun şimdi şöyle bir şey var. Logitech e, onu kolay kolay da sattırmaz o çevirici çünkü direksiyonu satılmaz yok ama ama şöyle bir şey var abi. Şimdi vites sahibi satılıyor, adam ondan da para kazanıyor. Yani vites şimdi mesela ayrı bir çevirici üretse fena olmaz yani.
Çünkü insanlar senin direksiyonunu almak zorunda değil illa yani. Vites alacağım, direksiyonunu almak zorunda değil. Adam kendi direksiyonunda da kullansın. Onu da isteğe bağlı yapın. Hani ben hatta arkadaşlar şöyle düşünüyorum. Bu Rampage benim V dokuz yüz direksiyon seti. Bir ara şey almak istiyordum. Ee, Logitech almak istiyordum. Sonradan vazgeçtim. Niye bilmiyorum. Ee, yerden gene Rampage alacağım. Yeni Rampage modeli direksiyonu çıkmış. Vatanda vardı. Ondan alacağım. Vallahi bilmiyorum. Şeyinize göre sizin artık. Ee, aslında siz şimdi de ben de ve sizin görüşünüz ne olur onu sorayım. Alayım mı almayayım mı? Benim bir direksiyon setinin markası Rampage V, V dokuz yüz S. Çok eski bir direksiyon. Ama eski olmasına rağmen çalışıyor yine. Ee, yazılımını falan kurdum. Bayağı da iyi bir şekilde algılama yapıyor. Mesela şimdi ise şöyle göstereyim bakın. Anam! Konuşurken gittik.
Senin sürdüğün portifin ben amına koyayım.
Konuşurken gittik. Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Bu videoda aslında bu kadarlık olsun. Bakın şu arabayı buraya koyuyorum. Bakın şimdi. Bakın şimdi direksiyonu çevireceğim. Bu arada her tarafım var. Of! Bakın direksiyonu çevireceğim şimdi. Bakın şimdi. Şu an direksiyonu çeviriyorum bakın. Bakın nasıl algılıyor görüyor musunuz? Bak. Çevirdiğim kadar algılıyor. O kadar iyi ki yani. Eski olmasına rağmen bu kadar iyi bir direksiyon seti olması gerçekten. Ya gençler tavsiyem Rampage alın. Alacaksanız. Yani Logitech'te sorun çıkıyormuş. Tavsiyem Rampage almanız. Abi abinizin tavsiyesi olarak tavsiyem Rampage almanızdır. Evet kapımız buraya gitmiş. Araca ne oldu bakalım mı lan? Öf, ön taraf gitmiş zaten. O ayrı bir şey de. Neyse ben de öbür taraftan çıkalım o zaman. Şu taraftan çıkalım biz de. De niye bu oradan indin arkadaş diye sorarlar adama. Tabii arkadaşlar bu modların da aşağıda linkini vereceğim ayrı bir video içerisinde. Oradan da indirebilirsiniz şu iki modu. Ee, yakında da büyük ihtimal Tofaş modu gelecek. Ee, Tofaş Supra modu falan tanıtır. Anam elimi kıymaya batırdım galiba. Bak şurası şöyle tehlikeli oldu. Buraya yapıştıracağım ben de tehlikeli oldu. Oraya ben oynuyor oynuyor hale getirdim. Nasıl becerdim bilmiyorum da. Oynuyor oynuyor hale geldi. Neyse abi. Bu şekilde. Bu B M W M üç işte onun yani bu şey bakın burada polis hali falan var. Türleri var böyle polistir. Öbürünün de var. Bunun, bunun da var. Şöyle polistir, molistir türleri var.
Hadi bir bonus olsun. Başka bir arabada ekleyeyim mi? Yok ya. Eklemiyorum. Tamam arkadaşlar, bu videonun da burada o zaman sonuna gelelim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.